Bu çağrının sahibi büyük mutasavvıf ve mütefekkir Hazreti Mevlana, 13. yüzyılda Konya'da yaşamış, eserlerini burada kaleme almış, dersler vermiş, talebeler yetiştirmiştir. Hazreti Mevlana'nın bütün insanlığı, barış, hoşgörü ve kardeşliğe çağıran evrensel mesajı, huzur arayan dünyamızda daima ciddi yankı bulmuş, bütün insanlığın ilgisini çekmiştir. Hazreti Mevlana'nın vefatından sonra ise oğlu ve talebesi olan Sultan Veled, diğer talebelerin ve yakın dostlarının da desteğini alarak Mevleviliği kurmuştur. Mevleviliğin asitanesi, merkezi Hazreti Mevlana'nın türbesini de içine alan Mevlana Dergahı olmuştur. Mevlevilik temel eğitiminin verildiği bin gün çile çıkarmak diye de tarif edilen süreç için mekanlar ihdas edilmiş ve Mevlevihaneler ortaya çıkmıştır. Konya Mevlana Dergahı bunun en güzel örneğidir. Mevlana Dergahı 6 ayrı bölümden oluşmaktadır. İlk bahsedeceğimiz bölüm Matbah-ı Şerif'tir. Burada canlar çilesini tamamlar, yemek pişer, yeteneklerine göre hat, sema, tezhip, ney üfleme eğitimleri verilirdi. Matbahta çilesini tamamlayan canlar, sema, sikke giydikten sonra kendilerine derviş hücresi dediğimiz odalar tahsis edilirdi. Buralarda mesnevi okunur, hat, tezhip gibi güzel sanatlar icra edilirdi. Meydan-ı Şerif diye adlandırdığımız mekansa matbaahtan sonraki en önemli mekandır. Burada sabah namazından sonra dedeler toplanır, Şeyh Efendi'nin huzurunda murakabe yapılır, kahve içilirdi. Mevlevi hanelerde kurucu şeyhin veya takipçilerinin mezarları çoğu kez semahaneye açılan bir türbede yer alır. Burada Mevlevilerin ölüme ve mezarlara bakışı önem taşır. Zira en başta Hazreti Mevlana ölümü Şeb-i Arus yani düğün gecesi olarak tarif ettiği için mezarlıklara Mevleviler ciddi manada özen göstermişlerdir. Bunu Konya Mevlana Dergahı'nda görmemiz mümkündür. Mevlevi hanelerde Şeyh Efendi'nin ailesiyle birlikte kaldığı haremlik ve misafirlerini ağırladığı selamlık bölümleri bulunurdu. Ayrıca kütüphane, fırın, hamam, sohbet odası gibi bölümlerle şadırvan ve kuyu gibi yapılarda Mevlevi hanelerde tesis edilmiştir.